Minecraft yasaklanmıyor. Şiddete yaş sınırlaması geliyor. Minecraft yasaklanmıyor. Şiddete yaş sınırlaması geliyor. Şiddet içerdiği gerekçesiyle Aile ve Sosyal Politikalar Bakanlığı'nın süzgecine takılan Minecraft oyunu tutkunları için sevindirici karar çıktı. Bakan Ayşenur İslam'ın yasaklanması söz konusu olamaz dediği oyunun şiddet içerikli bölümlerine yaş sınırlaması getirileceği belirtildi. Aile ve Sosyal Politikalar Bakanı Ayşenur İslam, içeriğindeki şiddet öğeleriyle gündeme gelen ve bakanlık tarafından takibe alınan Minecraft oyununun yasaklanmasının söz konusu olmadığını açıkladı. Habertürk'e konuşan İslam, oyunu incelediklerini, bazı aşamalarının çok kullanışlı olduğunu, bazı bölümlerin ise şiddeti provoke eden unsurlar taşıdığını tespit ettiklerini söyledi. Bu konuda sadece ailelere uyarılarda bulunabileceklerini dile getiren İslam, bakanlık olarak herhangi bir özel girişimi yasaklama yetkimiz yok. Velileri, anneleri uyarıyoruz. Çocuğunuzun sanal ortamdaki bütün iletişimini takip edin. Bunu yaparken çocuklarınıza hafiyelik yapmayın. Çocuklarınıza güven verin. Onların yanında olduğunuzu bilsinler diye konuştu. Oyunlara yaş sınırlaması. Öte yandan Dijital Oyun Geliştiricileri Derneği'nin, bakanlığın uyarılarını dikkate alarak Minecraft'taki şiddet içerikli bazı bölümleri kategorize etmeye başladığı öğrenildi. Oyunun şiddet öğeleri içeren bölümlerine yaş sınırlaması getirmeye hazırlanan dernek, yaptığı çalışmayı bakanlığa sunacak. Dijital Oyun Geliştiricileri Derneği Başkanı Ali Erkin, Avrupa'nın neredeyse tamamının, oyun derecelendirme konusunda referans aldığı PEGI sistemine entegre olmayı planladıklarını söyledi. Böylece en hızlı şekilde bütün oyunların derecelendirileceğini kaydeden Erkin, PEGI, oyunları içeriğinde barındırdığı şiddet, korku gibi unsurlara göre 3, 7, 12, 16 ve 18 yaş olarak sınıflandırıyor. Bizim görevimiz, bu kategorizasyon yapıldıktan sonra başlıyor. Oyun satışlarının bu derecelendirmeye göre yapılması konusunda düzenlemeye ihtiyaç var. Bunun yanı sıra anne ve babaların, çocuklarının internetten satın aldırdıkları ya da indirdikleri oyunlar konusunda bilinçli davranması gerekiyor. Tüm topluma bilinç kazandırılması için medyada ve okullarda gerekli çalışmaların yapılmasını tavsiye ediyoruz dedi. Yani Minecraft artı 3 yaşken artı 7 yaş kısıtlaması geldi. Oyuncu ve tayfasına abone olmayı unutmayınız.